Rahat bu yasayı uygulayın diye sesimizi çıkarmadık. Bu da mı suç oldu diyor.
Muharrem Bey, bugünle ilgili bir soru sorsanız. Bugün çünkü gayrimilli ve milli gazetecilik İmralı zabıtları.
Ha, peki bir şey daha, evet.
Ondan bir şey sorun da bağlantılı olsun.
Bir de Orhan Bey şunun altını çizdi. Dedi ki hastane ne kadar iyi olursa olsun, hizmetler ne kadar iyi olursa olsun burada sıkıntı yok.
Kutlarım dedi.
Bizim sıkıntımız Cumhuriyet ve devrimlerle ilgili dedi.
Evet. Evet.
Şimdi ben de burada kendisine sormak istiyorum. Mustafa Kemal'in kendi sözü var. Diyor ki Kemalizm yani Atatürkçülük bilime önem verir. Yani dogmalara karşıdır.
Evet.
Buradan şunu anlıyoruz. Orhan Bey gibi böyle rejimi aşırı savunduğunu söyleyen kişilerin efendim tabii ki biz de onu söylüyoruz.
Siz de bilime değer veriyorsunuz herhalde. Bilime siz değer veriyorsunuz. Tamam.
Değer verdiğimiz için söyleyeceğim şimdi bunu.
Peki.
Kemalizm bir dogma mıdır? Bu konulan kurallar yani devrim yasaları bir dogma din midir? Dogma Kemalizm dininin bir unsuru mudur? Yani vahiy midir ki değiştirilemez? Yani zamanla zaman 90 yıl geçmiş, 2013 Türkiye'sindeyiz ve dünya değişmiş, siz hala 90 yıl öncesine çakılıp kalmışsınız diyorsunuz şimdi.
Tamam. Çok, çok, çok güzel bir soru.
Evet.
Orhan Bey veda etmeden cevap versin.
Bu bir dogma mıdır yani?
Sonra da hocamız da cevap versin.
Evet.
İki Orhan var.
Büyük Orhan cevap versin.
Büyük Orhan da olsun.
Evet, şimdi Hulki Bey,
Telefonda bekletmeyelim. Sayın Karaveli buyurun.
şimdi evvela Hulki Bey şunu rica edeceğim. Bazı izleyicilerinden benimle ilgili bazı mesajlar gelmiş. Hiç olmazsa bunlardan bir ikisini okursanız memnun olurum. Bu bir.
Okuyorum. Peki cevap vereceksiniz ama unutmayın, okuyorum.
İkincisi, evet buyurun.
Zürih'ten Nevzat Topuz. Orhan Karaveli'ye teşekkür ediyoruz verdiği ders için diyor. Çok sayıda var, birkaç tanesini işaretledim. Onları okuyorum. Twitter'dan gelenler İlkay İlhan. Programa telefonla katılan abimiz Orhan Karaveli'yi kutluyorum, bravo demiş. Bir başka hanım izleyicimiz tarihi bir konuşma yapıyor Orhan Karaveli Ceviz Kabuğu'nda. Gecenin bu saatinde çığlık kıyamet ayakta alkışlıyorum demiş. İsmini okuyamıyorum çünkü bazıları rumuz olduğu için değişik rumuzlar oluyor. İsimleri okuyacağım.
Evet.
Gülsevim Yayla diyor ki tarihi bir program yapıyorsunuz bu gece ancak bunca vefasızlığa ve nankörlüğe karşı sinirlerin sağlam kalması zordur. Laçin Karabağ, Orhan Karaveli ömrünüze sağlık diyor. Uyandırma Servisi diye bir kişi diyor ki siz bu ülkenin yürekli yiğitlerisiniz, gözümüz kulağımız sizde, izliyoruz diyor. Çok sayıda kutlama var. Tabii diğer konuklara da var.
Sağ olsun. Sağ olsunlar hepsine.
Buyurun.
<clears throat> Hepsine teşekkür ediyorum. Biraz önce söz alan arkadaşımız benim devrimleri aşırı savunduğumdan bahsetti. Devrimler konusunda aşırı savunmaya gerek yoktur. Sadece savunmak yeterlidir. Ben devrimleri savunuyorum. Sonuna kadar savunacağım.
Çok affedersiniz, oradaki zarif insanlar, muhalif de olsalar onlara karşı saygım sonsuzdur. Ama onları kendi zavallı düşünceleriyle baş başa bırakmak istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Bir saniye, bir dakika ama önemli bir soru sordu.
Teşekkür ederim.
Onun cevabını alabilirsek alalım, yoksa veda edelim. Diyor ki Muharrem Coşkun, Atatürk dogmalara karşıydı. Atatürkçülük de mi bir dogmadır? O da kaldırılamaz mı diyor. Soru bu.
Atatürkçülük bir dogma değildir. Ama Atatürkçülük devrimlerinin önünü kesmek de değildir. Unutmayalım ki altı oktan birisi de devrimciliktir. Devrimcilik daima yenileri bulmak, daha ileri bulmak, daha ilerini bulmak ve eskilerinden vazgeçmektir.
İşte AK Parti de hükümet de şu anda devrim yapıyor olabilir.
Yani devrimler, Hulki Bey, devrimlerin hangisinden vazgeçelim? Gene kadınlarımızı, iki gün önce Kadınlar Günü'ydü. Kadınları gene çarçafa mı sokalım? Üniversiteleri kapatıp medreseleri mi açalım?
Yerinde olan devrim olmaz.
Ulema dedikleri bir takım dediklerinin bile ne olduğunun farkında olmayan insanları ülkenin başına mı getirelim?
Aynısını yapmaya gelir.
Ne yapalım? Ben devrimleri Atatürk'e elbette savunuyorum. Atatürk için canım feda. Ama Atatürk çağdaşlığın ne diyor? Ne diyor Amerikan Time dergisi? İnsanlık tarihinin en büyük devrimcisi diyor. Biz oturuyoruz. Ne yazık ki 21. yüzyılda ah bu zavallı Türkler devrimleri tam anlayamamışız, devrimleri tartışıyoruz. Yazıklar olsun bize. Ama Türkiye'nin devrimci güçleri er geç er geç bu değerli kardeşlerimizi sapık fikirlerinden vazgeçirecektir.
Ne
Bundan
Efendim iade ediyorum. Sapık fikirleri ifadesini aynen iade ediyorum.
fikir?
Size iade ediyorum o sapık, sapık fikirleri. Çünkü bu ülke ne çektiyse bu sapık fikirlerden çekti.
vallahi ne yaparsanız, ne yaparsanız
Lütfen bakın büyümüşsünüz, ifadelerinize dikkat edin.
Evet, ben araya gireyim. Evet, ben o sözü tam anlayamadım Orhan Bey. Bu arkadaşlara ne dediniz?
buyurun efendim.
Son cümlenizi alalım. Neydi o? Bir daha alalım.
Ben dedim ki ben o arkadaşları kastetmeden devrimciliğe karşı olan sapık fikirlerin sahiplerini er geç bu fikirlerinden vazgeçireceğiz dedim. Arkadaşlar bunu kendi üzerlerine alınıyorlarsa o onların tercihidir. Benim söyleyeceğim yoktur. Ben kimseyi de böyle...
Efendim farklı düşünceye saygı göstermesini ne zaman öğreneceksiniz? 90 yıldır öğrenemediniz. Anlaşılıyor ki hala öğrenememişsiniz.
Nasıl siz 90 yıl 90 yıl siz miz yani?
Ama bakın hayır diyor ki benim gibi düşünmeyen sapık fikirlidir. Ben de aynısını iade ediyorum o zaman. Düşünmek zorunda mıyız biz Orhan Veli, Karaveli gibi?
Öyle söylemedi de son sözünü alıp yaşına hürmeten veda edelim.
Farklı düşünebiliriz.
Konuklarımız sabırsızlıkla Orhan Çekiç Hocam ve Sayın
Ya ikinci tur bitti, ben daha ağzımı açmadım.
Türkiye. Evet.
İkinci
Sayın
Valla siz
tur 2 saat bitti,
Karaveli.
ne söyleseniz haklısınız, sabaha kadar haksızım.
ağzımı açmadım.
Sayın Karaveli
Resmen. Yani çok sabırlı bir şeysiniz.
veda etti galiba. Çok teşekkürler Orhan Karaveli'ye.
Efendim, hayır, veda etmedim.
Hatta mısınız? Ha, buyurun.
Veda etmedim. Size o karşı olan saygım sonsuzdur.
Ha, buyurun.
Orada fikirlerini mertçe, açıkça, yanlış da olsa ifade eden insanlara da saygım sonsuzdur. Aman beni yanlış anlamasınlar. Ben aynı Voltaire gibi sizin fikirlerinize katılmayacağım. Ama bu fikirleri sürekli olarak savunabilmeniz için ortamın yaratılmasında üstüme düşeni yapacağım.
Hayatımı vermeye hazırım.
Ben şerefli bir Türk gazetecisiyim. Bütün Türk gazetecilerinin olmasını istediğim gibi arkadaşların şahıslarına yönelik eğer hakaret gibi algılanacak herhangi bir sözüm olmuşsa kendilerinden özür dilerim. Onlar da bu yurdun insanlarıdır. Gün gelecek onlar da gerçeği göreceklerdir. Saygılarımla efendim.
Çok teşekkürler. İyi geceler.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Çekiç buyurun.
Evet Orhan.
Ya da şöyle yapalım mı?
Evet.
Sayın Ertürk uzun süredir konuşmadınız.
Yok yok, zaten reklama gireceğiz, yine kaynayacak.
Peki.
2 saat olsun diyeyim ki hiç olmazsa 2 saat konuşturmadılar diye.
Peki. Ben 3 dakikalık bir gireyim araya.
Yapmayın canım.
2 saat gerçekten Ülkü Bey, 2
Reklamı nerede biliyorsunuz?
Ama bir şey söyleyeyim mi?
saattir ben konuşmuyorum.
Yani resmen haklı.
2 saattir konuşmuyorum. Bir de konsantrasyonumu kaybediyorum yani.
Haklı eğer şu anda tankları dayasa da burada darbe yapmaya kalksa haklı.
Yok yok.
Şakalara gerek yok.
Yani
Söyleyeyim ben.
Peki.
Nerede var mı orada bir silahınız? Haklısınız.
Evet, tamam.
Fatih Bey,
Haklısınız.
Ama çok doldu bak, dinlememiz lazım.
Haklı.
Evet.
esprinizde dengeli yapın lütfen.
Ama o şakayı lütfen artık burada bu şaka gidecek bir yerdeydi yani.
Lütfen. Esprinizde dengeli. Yani şimdi zaman ilerledikçe insanın
Yapmayın.
Türk milletinin sabrı dedi Orhan Karaveli.
Ha.
Evet.
Peki Orhan Bey sizden alalım hocam.
Efendim, elbette ki Kemalizm bir dogma değil. Çünkü bir türlü sonra gelen bizlerin anlatamadığımız, hoca olarak gene bizlerin kimi öğrencilere izah edemediğimiz nokta şu: Atatürkçülük 6 ilkeden oluşur. Devrimciliğin en sona konmuş olması sıradan ve rastgele değildir. Cumhuriyetçi mi olacaksın diyor. 2900 yılında mısın diyor. 2900 yılında devrimci cumhuriyetçilik nereye gelmişse sen devrimci cumhuriyetçi olacaksın diyor. Milliyetçilikten 2005 yılında millet 2500'de de ne anlıyorsa sen 1923'e takılmayacaksın. Elbette o milliyetçilik uygularını devrimci ve milliyetçilik anlayışı içinde yapacaksın. Aynı şey halkçılık, aynı şey devletçilik, aynı şey laiklik için söz konusu. Bunu kime diyor? Bunu silah arkadaşı ve sonradan yollar ayrıldığı için Fuat Paşa'yı söyleyelim, Ali Fuat Paşa'yı söyleyelim, Ali Fuat Cebesoy'u söyleyelim. Evet. Çünkü Fuat Paşa soruyor. Bundan sonra seni takip edecek olan kişilerin, havarilerin diyor ama biz o kadar şey yapmayalım. Kimlerdir diyor. O da dönüyor ona diyor ki benim havarim mavarim olmayacak. Her kim ki akıl ve bilimden yana tavır kor ve bu memlekete hizmet ederse o benim mutlak surette takipçimdir. Bu anlamda havarisi havaridir. Çünkü diyor bunları anlatıyor. Devir değişiyor diyor. Bu devir değiştiğine göre, bunu siz bilirsiniz, bu kocaman harflerle yazılan bir şeydir çünkü. Bu değişen dünyada hiç değişmeyecek bir fikir olduğunu iddia etmek mümkün müdür diyor. O halde her fikir devrimci bir anlayışla hangi yılları konuşuyorsak o yıllarda, kurulduğu yıllarda değil, o yılın gereği ne idiyse konuldu yapıldı. Şimdi tutup da 1923'te 2023'ün, 2223'ün devrimciliği nasıl olur diye bir şey koyamazdı ki. O günkü yıllar için bu ilkeleri koydu. Bize de şunu bıraktı ama 6. sırada o zaman devrimcilik aç parantez cumhuriyet. Bunu aç milliyet, aç halk, aç devlet, aç laiklik anlamında söyledi. Bunların hepsinin devrimciliğinin peşinde olun ama prensipler bunlar olsun. Laiklikten sapmayın. Devletçilik derken de söylediği aynı anlamdadır. Yani devletçilik onun zamanında basma fabrikasını o açıyordu, doğru. Nazilli'ye gitti açtı çünkü basmayı basacak olan bir fabrikamız Osmanlı'dan bir şey almadık ki. Dolayısıyla onun ihtiyacı vardı şeker fabrikasını açmaya. Ama illa bugün şeker fabrikası açsın devlet demedi ki. Devletçilikten bunu anlamadı hiçbir zaman. O devirde ancak gitti de Merinos'ta bir tekstil fabrikası açtı. Şimdi alay ediyoruz. Onun zamanında Sabancılar yoktu ki devlet onunla rekabet etsin desin. Dolayısıyla ne yaptıysa 1930-39'un 38 arasındaki o yılların ne olduğunu biliyoruz. Koşullar içerisinde yaptı. İşte demin söylediği gibi Orhan abimizin, Karaveli'nin de söylediği gibi en son bakın bir üniversitenin desteğinde bir Amerikalı profesör 18 yıl araştırma yapılır mı? Bu dünyanın en büyük kimdir diye. Ve bunu yapmaktan Amerikalı bir üniversitesinin ne çıkarı olur, bir profesörün ne çıkarı olur? Bir kitaba 18 yıl emek verilir mi? Bu 18 yılda araştırmasını yaptığı devlet adamının sayısı 70'in üzerinde. Bunun ilk onu içerisinde Amerika'dan kimse giremiyor. Adam Amerikalı, bu araştırmayı yaptıran Amerikan Üniversitesi. Birinci sırada, daha dün bu ama benim internet sitemde var. Birinci sırada Atatürk. Çünkü diyor bir parametreleri koydum. Çarşaf gibi. Aynı parametrelerle bütün devlet adamlarını 100 yıl boyunca alt alta koydum. Her birine bir puan koydum. O puanın karşılığı olan o hizmeti verene o puanı yazdım. Sonuç birinci sırada Atatürk, ikinci sırada Mao.
Her ikisi de büyük devrimci. Her ikisi de halkları için olağanüstü şeyler yaptılar. Ve üstelik de onları yaptıkları zaman, yani onlar o devrimi yaparken ki kendi kurdukları devletin kuruluş koşulları bugün yeryüzünde var olan hiçbir devletin kuruluş koşullarıyla ölçülemez. Dolayısıyla UNESCO ona 1978'de bir karar alıp da 1981 bütün dünyada Atatürk yılı olarak anılsın dedi.
Yani şu da bir paradoks, yani şu da bir ciddi bir paradoks.
Bu karar da uygulandı. Evet.
Yani hem Mustafa Kemal'i anti-emperyalist olarak anlatacaksınız ki bana göre asla değildir.
Anti-emperyalist tabii. Tabii öyle anlatıyoruz tabii.
Bana göre asla anti-emperyalist değildir.
Onlar bile kabul ediyor.
Tam emperyalist yanlısıdır. Ama bir dakika efendim, ben fiiliyata bakarım, söyleme değil.
Kim anlatır bunu? Sizler anlatırsınız ama yani dünya öyle anlatmaz. Fiili duruma bak.
Fiiliyata bakarım.
Muharrem Bey, bu sözü söylemeden şunu öğrenebilir miyiz?
Hı hı.
Mesela siz kendinizi Atatürkçü ya da Atatürk karşıtı ne görüyorsunuz?
Ben
Karşıtım diyor.
Atatürkçü duyamadım.
Atatürkçü değilim. Hayır hayır, ben Atatürkçü değilim.
Niye karşıtsın yani?
Değilim ben Atatürkçü.
Atatürkçü değilim diyor.
Olmayabilirsin ama illa karşıt mı olman gerekiyor?
Karşıt değil, hayır. Yok, kendimi karşıt diye şartlandırmadım ben.
Evet ama bak bu söylediğin karşıtlık.
Hayır, şundan dolayı ben fiiliyata bakarım dedim. Bakın, şundan dolayı söylüyorum.
Bak bakalım fiyatı. Evet.
Siz, evet,
Ama şimdi bu önemli Orhan Hocam. Şimdi Türkiye'de
Doğru, kabul ediyorum.
örnek vereceğim bakın.
Atatürk'e eleştiri ya da saldırı yapıp da ben Atatürkçüyüm diye geçinen birçok insan var.
O da bir ara. Doğru.
Bir önemli bir yayında bir gazeteci çıkıyor, diyor ki açıkça ben Atatürkçü değilim.
Tamam.
Şimdi konuşmalarını ona göre dinlememiz gerekiyor. Bu bence önemli bir şey, samimi bir şey.
Kabul.
Evet.
Atatürkçü değilim diyor. Biz Atatürkçüyüm deyip de Atatürk'e ihanet eden pek çok insan gördük.
Tamam. Aynen katılıyorum.
Önemli yani.
Neden emperyalist yanlısı dedim?
Ben de şunu diyorum ama Atatürkçü olmayabilirsiniz. Ama bu sizin illa Atatürk karşıtı olmanız da gerekmez.
Tamam.
Hayır hayır, bakın
Bravo.
Onu söylüyorum ben.
Tamam.
Ben onu söylüyorum.
Atatürk düşmanlığıyla Atatürk'ü eleştirmeyi ayıralım.
Evet. Eleştirmek demiyorum ben.
Yani şimdi ben eğer sizin tarif ettiğiniz gibi bir Mustafa Kemal varsa eminim eleştiriye tahammül eder.
Resmen Atatürk düşmanlığından bahsediyorum. Karşıtlığı da. Evet. Evet.
Ha, bana sorarsanız ayrı.
Peki.
Şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Siz ne mutlu Türk'üm diye diyeceksiniz.
Evet.
Kıyafetinizden, kanununuzdan, yasanızdan, hukuk sisteminizden, eğitiminizden, harfinize kadar, her şeyinize kadar o emperyalist dediğiniz sizin de savaşan ülkelerin şeyine ithal edeceksiniz.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bakın, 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 bakın ama bakın bilim.
Bunun neresi kötü? Bir dakika ama. Siz tıbbını da onun getirdiğiniz zaman hastanelerden övünüyorsunuz. Cebinizde cep telefonunuz var, teknolojiden bahsediyorsunuz.
Şimdi bu ülkede sadece şapkadan dolayı hayır, ben bir şey söyleyeyim, sözümü bitirmedim ki.
Yani adam olmak için başka bir çözüm mü vardır? Evet. Şapkanın cezası yok. Siz kanuna bir baksanıza. Ama bak yanlış söylüyorsunuz.
Hayır, sözümü bitirmedim, ne diyeceğim? Efendim, şapkayla başlayan her cümle.
Söylediğiniz öyle. Şapka giymenin cezası yok.
Ama ne de bakın asılacak demeyecektim ya, siz çarplanmışsınız.
Hayır, cezası yok canım. 3 ay içeri girer diye bir hüküm
Hayır.
Galiba Muharrem Bey
yok.
Hayır, ben başka...
emperyalizm tanımından başka bir şey anlıyor.
Tabii şapkadan dolayı bu ülkede zengin olan holdingler kuruldu.
Yani
Yani ofisle başladı, adam holding kurdu. Türkiye'nin en büyük
ama Sayın
Yani bundan ne
holdingi oldu.
Coşkun şunu
Bakın.
demek istiyorsunuz? Ortaklığı da yapmış mıdır Mustafa Kemal sizce?
Hayır, şimdi şunu demek istiyorum. Şunu demek istiyorum.
Komisyon mu almıştır?
Şimdi Avrupalı'nın kıyafeti için, emperyalistin kıyafeti için biz kafa kestik.
Evet. Hayır efendim. Üçüncü, bakın.
Bakın.
Bu yanlış ama Abdülmecit senin o söylediğin kıyafeti giyen ilk padişah.
Siz
İkinci Mahmut'tan itibaren padişahlar pantolon giyer.
efendim ama Abdülmecit kimseyi kesmedi. Kimsenin kafasını vurmadı.
Atatürk de vurmadı diyorum işte.
Ha, nasıl İskilipli Atıf vakasını nasıl anlatırsınız?
Ya nasıl vurabilir? Diyorum ki cezası olmayan bir suçtan bahsediyorsunuz. Şapka giymemenin cezası yok.
Efendim baba eski müftüsünü nasıl anlatırsınız?
Kimi?
İskilipli Atıf'ı nasıl anlatırsınız?
İskilipli Atıf dünyanın en büyük yalanıdır. Bu yalanı da söyleyenler arasında sorun.
Yani siz iddianameyi okudunuz mu?
Ailesine sorun. Okumaz olur muyum?
Ya yapmayın o zaman nasıl?
İki tane.
Rahat bu yasayı uygulayın diye sesimizi çıkarmadık. Bu da mı suç oldu diyor.
Muharrem Bey, bugünle ilgili bir soru sorsanız. Bugün çünkü gayrimilli ve milli gazetecilik İmralı zabıtları.
Ha, peki bir şey daha, evet.
Ondan bir şey sorun da bağlantılı olsun.
Bir de Orhan Bey şunun altını çizdi. Dedi ki hastane ne kadar iyi olursa olsun, hizmetler ne kadar iyi olursa olsun burada sıkıntı yok.
Kutlarım dedi.
Bizim sıkıntımız Cumhuriyet ve devrimlerle ilgili dedi.
Evet.
Şimdi ben de burada kendisine sormak istiyorum. Mustafa Kemal'in kendi sözü var. Diyor ki Kemalizm yani Atatürkçülük bilime önem verir. Yani dogmalara karşıdır.
Evet.
Buradan şunu anlıyoruz. Orhan Bey gibi böyle rejimi aşırı savunduğunu söyleyen kişilerin efendim tabii ki biz de onu söylüyoruz.
Siz de bilime değer veriyorsunuz herhalde. Bilime siz değer veriyorsunuz. Tamam.
Değer verdiğimiz için söyleyeceğim şimdi bunu.
Peki.
Kemalizm bir dogma mıdır? Bu konulan kurallar yani devrim yasaları bir dogma din midir? Dogma Kemalizm dininin bir unsuru mudur? Yani vahiy midir ki değiştirilemez? Yani zaman 90 yıl geçmiş, 2013
Tamam.
Aynen güzel.
Türkiye'sindeyiz ve dünya değişmiş, siz hala 90 yıl öncesine çakılıp kalmışsınız diyorsunuz ki.
Çok, çok, çok güzel bir soru.
Evet.
Orhan Bey veda etmeden cevap versin.
Bu bir dogma mıdır yani?
Sonra da hocamız da cevap versin.
Evet. İki Orhan.
İki Orhan var.
Büyük Orhan cevap versin.
Büyük Orhan da olsun.
Evet, şimdi Hulki Bey,
Telefonda bekletmeyelim. Sayın Karaveli buyurun.
şimdi evvela Hulki Bey şunu rica edeceğim. Bazı izleyicilerinden benimle ilgili bazı mesajlar gelmiş. Hiç olmazsa bunlardan bir ikisini okursanız memnun olurum. Bu bir.
Okuyorum. Peki cevap vereceksiniz ama unutmayın, okuyorum.
İkincisi, evet buyurun.
Zürih'ten Nevzat Topuz, Orhan Karaveli'ye teşekkür ediyoruz verdiği ders için diyor. Çok sayıda var, birkaç tanesini işaretledim. Onları okuyorum. Twitter'dan gelenler İlkay İlhan. Programa telefonla katılan abimiz Orhan Karaveli'yi kutluyorum, bravo demiş. Bir başka hanım izleyicimiz tarihi bir konuşma yapıyor Orhan Karaveli Ceviz Kabuğu'nda. Gecenin bu saatinde çığlık kıyamet ayakta alkışlıyorum demiş. İsmini okuyamıyorum çünkü bazıları rumuz olduğu için değişik rumuzlar oluyor. İsimleri okuyacağım. Evet. Gülsevim Yayla diyor ki tarihi bir program yapıyorsunuz bu gece ancak bunca vefasızlığa ve nankörlüğe karşı sinirlerin sağlam kalması zordur. Laçin Karabağ, Orhan Karaveli ömrünüze sağlık diyor. Uyandırma Servisi diye bir kişi diyor ki siz bu ülkenin yürekli yiğitlerisiniz, gözümüz kulağımız sizde, izliyoruz diyor. Çok sayıda kutlama var. Tabii diğer konuklara da var.
Sağ olsun. Sağ olsunlar hepsine.
Buyurun.
<clears throat> Hepsine teşekkür ediyorum. Biraz önce söz alan arkadaşımız benim devrimleri aşırı savunduğumdan bahsetti. Devrimler konusunda aşırı savunmaya gerek yoktur. Sadece savunmak yeterlidir. Ben devrimleri savunuyorum. Sonuna kadar savunacağım.
Çok affedersiniz, oradaki zarif insanlar, muhalif de olsalar onlara karşı saygım sonsuzdur. Ama onları kendi zavallı düşünceleriyle baş başa bırakmak istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Bir saniye, bir dakika ama önemli bir soru sordu.
Teşekkür ederim.
Onun cevabını alabilirsek alalım, yoksa veda edelim. Diyor ki Muharrem Coşkun, Atatürk dogmalara karşıydı. Atatürkçülük de mi bir dogmadır? O da kaldırılamaz mı diyor. Soru bu.
Atatürkçülük bir dogma değildir. Ama Atatürkçülük devrimlerinin önünü kesmek de değildir. Unutmayalım ki altı oktan birisi de devrimciliktir. Devrimcilik daima yenileri bulmak, daha ileri bulmak, daha ilerini bulmak ve eskilerinden vazgeçmektir.
İşte AK Parti de hükümet de şu anda devrim yapıyor olabilir.
Yani devrimler, Hulki Bey, devrimlerin hangisinden vazgeçelim? Gene kadınlarımızı, iki gün önce Kadınlar Günü'ydü. Kadınları gene çarşafa mı sokalım? Üniversiteleri kapatıp medreseleri mi açalım?
Yerinde olan devrim olmaz.
Ulema dedikleri bir takım dediklerinin bile ne olduğunun farkında olmayan insanları ülkenin başına mı getirelim?
Aynısını yapmaya gerekir.
Ne yapalım? Ben devrimleri Atatürk'e elbette savunuyorum. Atatürk için canım feda. Ama Atatürk çağdaşlığın ne diyor? Ne diyor Amerikan Time dergisi? İnsanlık tarihinin en büyük devrimcisi diyor. Biz oturuyoruz. Ne yazık ki 21. yüzyılda ah bu zavallı Türkler devrimleri tam anlayamamışız, devrimleri tartışıyoruz. Yazıklar olsun bize. Ama Türkiye'nin devrimci güçleri er geç er geç bu değerli kardeşlerimizi sapık fikirlerinden vazgeçirecektir.
Ne
Bundan
Efendim iade ediyorum. Sapık fikirleri ifadesini aynen iade ediyorum.
fikir?
Size iade ediyorum o sapık, sapık fikirleri. Çünkü bu ülke ne çektiyse bu sapık fikirlerden çekti.
vallahi ne yaparsanız, ne yaparsanız yapın, ne yaparsanız.
Lütfen bakın büyümüşsünüz, ifadelerinize dikkat edin.
Evet, ben araya gireyim. Evet, ben o sözü tam anlayamadım Orhan Bey. Bu arkadaşları ne dediniz?
Buyurun efendim.
Son cümlenizi alalım. Neydi o? Bir daha alalım.
Ben dedim ki ben o arkadaşları kastetmeden devrimciliğe karşı olan sapık fikirlerin sahiplerini er geç bu fikirlerinden vazgeçireceğiz dedim. Arkadaşlar bunu kendi üzerlerine alınıyorlarsa o onların tercihidir. Benim söyleyeceğim yoktur. Ben kimseyi de böyle...
Efendim farklı düşünceye saygı göstermesini ne zaman öğreneceksiniz? 90 yıldır öğrenemediniz. Anlaşılıyor ki hala öğrenememişsiniz.
Nasıl siz 90 yıl 90 yıl siz miz yani?
Ama bakın hayır diyor ki benim gibi düşünmeyen sapık fikirlidir. Ben de aynısını iade ediyorum o zaman. Düşünmek zorunda mıyız biz Orhan Veli, Karaveli gibi?
Öyle söylemedi de son sözünü alıp yaşına hürmeten veda edelim.
Farklı düşünebiliriz.
Konuklarımız sabırsızlıkla Orhan Çekiç Hocam ve Sayın
Ya ikinci tur bitti, ben daha ağzımı açmadım.
Türkiye. Evet.
Vallahi
Sayın Karaveli.
İkinci tur 2 saat bitti, ağzımı açmadım.
ne söyleseniz haklısınız, sabaha kadar haksızım.
Sayın Karaveli
Resmen. Yani çok sabırlı bir şeysiniz.
veda etti galiba. Çok teşekkürler Orhan Karaveli'ye.
Efendim, hayır, veda etmedim.
Hatta mısınız? Ha, buyurun.
Veda etmedim. Size o karşı olan saygım sonsuzdur.
Ha, buyurun.
Orada fikirlerini mertçe, açıkça, yanlış da olsa ifade eden insanlara da saygım sonsuzdur. Aman beni yanlış anlamasınlar. Ben aynı Voltaire gibi sizin fikirlerinize katılmayacağım. Ama bu fikirleri sürekli olarak savunabilmeniz için ortamın yaratılmasında üstüme düşeni yapacağım.
Şimdi güzel. Hayat güvenliği.
Ben şerefli bir Türk gazetecisiyim. Bütün Türk gazetecilerinin olmasını istediğim gibi arkadaşların şahıslarına yönelik eğer hakaret gibi algılanacak herhangi bir sözüm olmuşsa kendilerinden özür dilerim. Onlar da bu yurdun insanlarıdır. Gün gelecek onlar da gerçeği göreceklerdir. Saygılarımla efendim.
Çok teşekkürler. İyi geceler.
Ben teşekkür ederim.
Sayın Çekiç buyurun.
Evet Orhan.
Ya da şöyle yapalım mı?
Evet.
Sayın Ertürk uzun süredir konuşmadı.
Yok yok, zaten reklama gireceğiz, yine kaynayacak.
Peki.
2 saat olsun diyeyim ki hiç olmazsa 2 saat konuşturmadılar diye.
Peki. Ben 3 dakikalık bir gireyim araya.
Yapmayın canım.
2 saat gerçekten Ülkü Bey, 2
Reklamı nerede biliyorsunuz?
Ama bir şey söyleyeyim mi?
saattir ben konuşmuyorum.
Yani resmen haklı.
2 saattir konuşmuyorum. Ve de konsantrasyonumu kaybediyorum yani.
Haklı, eğer şu anda tankları dayasa da burada darbe yapmaya kalksa haklı.
Yok yok.
Şakalara gerek yok.
Yani
Söyleyeyim ben.
Peki.
Nerede var mı orada bir silahınız? Haklısınız.
Evet, tamam.
Fatih Bey,
Haklısınız.
Ama çok doldu bak, dinlememiz lazım.
Haklı.
Evet.
esprinizle dengeli yapın lütfen.
Ama o şakayı lütfen artık burada bu şaka gidecek bir yerdeydi yani.
Lütfen. Esprinizle dengeli. Yani şimdi zaman ilerledikçe insanın
Yapmayın.
Türk milletinin sabrı dedi Orhan Karaveli.
Ha.
Evet.
Peki Orhan Bey sizden alalım hocam.
Efendim, elbette ki Kemalizm bir dogma değil. Çünkü bir türlü sonra gelen bizlerin anlatamadığımız, hoca olarak gene bizlerin kimi öğrencilere izah edemediğimiz nokta şu: Atatürkçülük altı ilkeden oluşur. Devrimciliğin en sona konmuş olması sıradan ve rastgele değildir. Cumhuriyetçi mi olacaksın diyor. 2900 yılında mısın diyor. 2900 yılında devrimci cumhuriyetçilik nereye gelmişse sen devrimci cumhuriyetçi olacaksın diyor. Milliyetçilikten 2005 yılında millet 2500'de de ne anlıyorsa sen 1923'e takılmayacaksın. Elbette o milliyetçilik duygularını devrimci ve milliyetçilik anlayışı içinde yapacaksın. Aynı şey halkçılık, aynı şey devletçilik, aynı şey laiklik için söz konusu. Bunu kime diyor? Bunu silah arkadaşı ve sonradan yollar ayrıldığı için Fuat Paşa'yı söyleyelim, Ali Fuat Paşa'yı söyleyelim, Ali Fuat Cebesoy'u söyleyelim. Evet. Çünkü Fuat Paşa soruyor. Bundan sonra seni takip edecek olan kişilerin, havarilerin diyor ama biz o kadar şey yapmayalım. Kimlerdir diyor. O da dönüyor ona diyor ki benim havarim mavarim olmayacak. Her kim ki akıl ve bilimden yana tavır kor ve bu memlekete hizmet ederse o benim mutlak surette takipçimdir. Bu anlamda havarisi havaridir. Çünkü diyor bunları anlatıyor. Devir değişiyor diyor. Bu devir değiştiğine göre, bunu siz bilirsiniz, bu kocaman harflerle yazılan bir şeydir çünkü. Bu değişen dünyada hiç değişmeyecek bir fikir olduğunu iddia etmek mümkün müdür diyor. O halde her fikir devrimci bir anlayışla hangi yılları konuşuyorsak o yıllarda, kurulduğu yıllarda değil, o yılın gereği ne idiyse konuldu yapıldı. Şimdi tutup da 1923'te 2023'ün, 2223'ün devrimciliği nasıl olur diye bir şey koyamazdı ki. O günkü yıllar için bu ilkeleri koydu. Bize de şunu bıraktı ama 6. sırada o zaman devrimcilik aç parantez cumhuriyet. Bunu aç milliyet, aç halk, aç devlet, aç laiklik anlamında söyledi. Bunların hepsinin devrimciliğinin peşinde olun ama prensipler bunlar olsun. Laiklikten sapmayın. Devletçilik derken de söylediği aynı anlamdadır. Yani devletçilik onun zamanında basma fabrikasını o açıyordu, doğru. Nazilli'ye gitti açtı çünkü basmayı basacak olan bir fabrikamız Osmanlı'dan bir şey almadık ki. Dolayısıyla onun ihtiyacı vardı şeker fabrikasını açmaya. Ama illa bugün şeker fabrikası açsın devlet demedi ki. Devletçilikten bunu anlamadı hiçbir zaman. O devirde ancak gitti de Merinos'ta bir tekstil fabrikası açtı. Şimdi alay ediyoruz. Onun zamanında Sabancılar yoktu ki devlet onunla rekabet etsin desin. Dolayısıyla ne yaptıysa 1930-39'un 38 arasındaki o yılların ne olduğunu biliyoruz. Koşullar içerisinde yaptı. İşte demin söylediği gibi Orhan abimizin, Karaveli'nin de söylediği gibi en son bakın bir üniversitenin desteğinde bir Amerikalı profesör 18 yıl araştırma yapılır mı? Bu dünyanın en büyük kimdir diye. Ve bunu yapmaktan Amerikalı bir üniversitesinin ne çıkarı olur, bir profesörün ne çıkarı olur? Bir kitaba 18 yıl emek verilir mi? Bu 18 yılda araştırmasını yaptığı devlet adamının sayısı 70'in üzerinde. Bunun ilk onu içerisinde Amerika'dan kimse giremiyor. Adam Amerikalı, bu araştırmayı yaptıran Amerikan Üniversitesi. Birinci sırada, daha dün bu ama benim internet sitemde var. Birinci sırada Atatürk. Çünkü diyor bir parametreleri koydum. Çarşaf gibi. Aynı parametrelerle bütün devlet adamlarını 100 yıl boyunca alt alta koydum. Her birine bir puan koydum. O puanın karşılığı olan o hizmeti verene o puanı yazdım. Sonuç birinci sırada Atatürk, ikinci sırada Mao.
Her ikisi de büyük devrimci, her ikisi de halkları için olağanüstü şeyler yaptılar ve üstelik de onları yaptıkları zaman, yani onlar o devrimi yaparken ki kendi kurdukları devletin kuruluş koşulları bugün yeryüzünde var olan hiçbir devletin kuruluş koşullarıyla ölçülemez. Dolayısıyla UNESCO ona 1978'de bir